Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı İddaa Tahminleri kanalındasınız. Ben Dentist. Bugün sizlere güzel analizler seçtiğimi düşünüyorum. Güzel dört tane karşılaşma seçtim. Bülten biraz kısıtlı ama elimden geldiğince en doğru bahislerle, en güzel bahislerle ve en güzel bahis tercihleriyle elimden geldiğince kendime göre en doğru bahis tercihleriyle sizlerin tekrardan karşısındayım. Bugün ilk önce videomuza başlamadan önce uyarılarımı yapayım. on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizler için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. Aynı zamanda bugün paylaşacak olduğum tercihler ve analizler tamamen kendi tercihlerim, kendi fikirlerim, kendi analizlerim olacak. Lütfen bunları değerlendirmeden önce kendi analizlerinizi de katabilirsiniz. O şekilde bahisleri değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. yirmi Ocak Cuma günü Rolling serimizin ilk videosu yayında olacak. yirmi Ocak Cuma günü muhtemelen yani, e, saat on sekiz civarlarında veya yirmi, on sekiz yirmi arasında videomuz yayında olur. Bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi açın. Cuma günü hepinizi bekliyorum. Çok güzel bir seriye başlayacağız. Hedefimiz biliyorsunuz yüz para biriminden on bin para birimi olacak. Siz de eşlik etmek istiyorsanız ilk adımdan bizlere eşlik edebilirsiniz. Çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Gayet de iyi başlayacağız ve hani herkesin de başlayabileceği bir, bir tutar olduğu için umarım hepiniz de katılırsınız. Bakalım güzel bir seri olacağını, güzel bir hedefimiz de olduğunu düşünüyorum. Tamı tamına yüz katı. Umarım hep beraber kazanıp hep beraber ulaşırız o hedefe. Kolay bir seri olmayacak. Öyle kısa bir sürede de sonuçlanmayacak. Böyle bir ay, bir buçuk ay süreci olacaktır diye düşünüyorum. Ve yani hep beraber bunu izleyip göreceğiz. Hep beraber de yaşayacağız bu durumu. Ve yani beraber de kazanacağımızı düşünüyorum. Bu hedefe de ulaşacağımızı düşünüyorum. Zaten videolarda da ayrıntılarını konuşuruz. O zaman bugünkü bahislerimize geçmeden önceki videolarda hangi bahis tercihlerine yapmışız, hangi bahis tercihlerine sonuçlarla gelmiş onlara bakalım öncelikle. on dört Ocak Cumartesi günü ilk bahisimiz Konya Beşiktaş karşılaşmasıydı. Beşiktaş son dakikalarda bulduğu golle beraber bize kazanç sağlattırmış oldu. Deplasman bir buçuk üst tercihini Türkiye canlı iddiasında bir doksan bir oranıyla önermiştim. bir doksan bir ideal oran, ideal tercihimizle kazanmış olduk. Oranı çok yüksekti, çok da güzeldi. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Karşılıklı gol var, maç geneli iki buçuk üst, ilk yarı gol, güven tercihimiz maç geneli bir buçuk üst, tüm tercihler kazandı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Nottingham Forest Leicester City karşılaşmasında idealimiz maç geneli iki buçuk üstü. Karşılaşmamız iki sıfır bitti. İdeal tercihimiz gelmedi. Ama güven tercihimiz maç geneli bir buçuk üst çok güzel şekilde kazandırdı. Çok da güzel dakikada seksen beş seksen altı civarlarında geldi golümüz. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Güzel bir şekilde e, güven bahsimiz maç geneli bir buçuk üst canlıdan çok güzel kazandırdı. Değerlendiren arkadaşlar tebrikler. Lens Aux karşılaşmamız vardı. Lens bir sıfır öne geçti. Sonra deplasman kırmızı kart yedi. Lens ama ikinci golü bulamadı. İdeal tercihimiz bu karşılaşmada gelmedi. Güven tercihimiz de gelmemiş oldu. Bu karşılaşmamız lose oldu. Lens kazandı ama beklediğimiz gibi iki gollü, yani iki sıfırlık, üç sıfırlık o tarz bir galibiyet bekliyorduk. Öyle bir galibiyet almadı. Sadece bir sıfırla bitti karşılaşmamız. Brentford Bournemouth karşılaşmamız vardı.
Bu karşılaşmamızda yirmi otuzda oynandı. Bu karşılaşmada da ideal tercihimiz maç geneli iki buçuk üst gelmedi ama canlıdan bir buçuk üst tercihi bu karşılaşmada da çok güzel kazandırdı. Aynı zamanda ev sahibi bir buçuk üst tercihinden de kazandık. İlk yarı gol tercihimiz de çok güzel dakikalarda kazandırdı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum bu karşılaşma için. Ama ideal tercihimiz gelmedi bu karşılaşmada. Joker bahis vermiştim. Adana Demir Ankara Gücü karşılaşmasının kornerlerini sekiz buçuk üst korneri bir elli beş oranından, dokuz buçuk üst korneri de bir doksan iki oranından güzelce kazandırdı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Bu karşılaşmada da kornerlerinden çok güzel kazandık. on beş Ocak Pazar günü neler yaptık? Onlara, onlara da bakalım. Newcastle Fulham karşılaşmamız vardı on yedi çift sıfırda. Bu karşılaşmada ideal tercihimiz dokuz buçuk korner üst önermiştim. İdeal tercihimiz çok güzel şekilde kazandı. Değerlendirenlere tebrikler. Aynı zamanda hani ekstra olarak gol tercihlerini isteyen var mı diye soran, hani isteyenler için gol tercihlerini önermiştim ama, e, gol tercihleri kazanmadı. Canlıdan sıfır buçuk üstünü canlı yayında değerlendirmiştik. Canlı yayında, e, bana eşlik eden arkadaşlarım sıfır buçuk üstünden kazanmışlardır diye düşünüyorum bu karşılaşma için. E, ama ideal tercihimiz de kazanmış oldu. Değerlendirenlere tebrikler. Udinese Bologna karşılaşmasında da sekiz buçuk korner üst tercihini önermiştim. Bu karşılaşmada da ideal tercihimiz kazandı. Karşılıklı gol var tercihimiz kazandı. bir buçuk üst güven bahsimiz kazandı. İlk yarı gol tercihimiz de kazandı. Değerlendirenlere tebrikler. Bir sonraki karşılaşmamızda önemli bir karşılaşma olan Gaziantepspor Fenerbahçe karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada ideal tercihimiz iki buçuk üst kazandı. Deplasman bir buçuk üst tercihimiz kazandı. Maç sonu iki bir buçuk üst kazandı. Ee, üç buçuk üst bir sürpriz önermiştim. üç buçuk üst ve e, deplasman iki buçuk üst. Sürprizlerimiz gelmedi sadece. Onun ter-, onun haricinde tüm tercihlerimiz kazandı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Fenerbahçe'de son dakikalarda Valencia'nın attığı golle de kazandırdı bizlere. Ayrıca da Fenerbahçe'yi de galibiyetinden ötürü tebrik edelim. Son karşılaşmamızda Charleroi Cercle Brugge karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada da ideal tercihimiz, ilk yarı gol tercihimiz ve güven bahsimiz kazandı. İdeal tercihimiz maç geneli iki buçuk üstü. O tercihimiz de kazandı. Çok güzel bir pazar günü geçirdik. on dört Ocak Cumartesi günü de güzel geçti. Bir Lens karşılaşmasından biraz, e, sıkıntı yaşadık ama diğer karşılaşmalarımızda çok güzel kazandırdı. Pazar günü zaten çok güzeldi. Yani pazar günü için on oranlı kombine atan arkadaşlarım da oldu. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Çok güzel de değerlendirmiş herkes. Yine bugün de güzel tercihlerle ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Sizlere toplamda videonun başına söylediğim gibi dört tane karşılaşma seçtim. Daha fazla videomuzu uzatmayalım. Karşılaşmalarımıza bugün için geçelim. on yedi Ocak Salı günü için sizlere sunacağım ilk karşılaşmamız Alanyaspor Galatasaray karşılaşması olacak. Önemli bir karşılaşma kupada, Türkiye Kupası'nda son on altı karşılaşması. Alanyaspor son zamanlarda e, performansını arttırdı. Gayet de güzel ilerliyorlar. E, Kasımpaşa dört bir lig mağlubiyetinden sonra Trabzonspor'a, Trabzonspor'a karşı beş sıfırlık çok net bir galibiyet aldı. Yani beş sıfır çok e, hani rakiplerine de aslında biraz da gözdağı vermiş oldu. E, bir sıkıntılı bir süreçten geçiyordu Alanyaspor. Bu sıkıntılı süreci aslında biraz atlattı gibi oldu. E, ta ki Kasımpaşa e, karşılaşmasına kadar acaba bir daha bir sıkıntılı sürece mi giriyor derken Trabzonspor'a karşı oynadığı go- oyunla beraber aslında hani e, ne kadar iyi bir futbol oynadıkları, ne kadar iyi bir futbol sergilediklerini bizlere tekrardan göstermiş oldular. Evinde Alanyaspor tehlikeli bir takım. Galatasaray deplasmana gidecek Türkiye Kupası için. Biraz hani Galatasaray rotasyonlu oynayabilir mi? Rotasyonlu oynayabilir ama Galatasaray'da şunu da gördük. Rotasyonla girecek olan oyuncular da aslında Galatasaray'a katkı verebilecek, katkı veren oyuncular. Yine Galatasaray e, kupadaki son altı son on altı karşılaşmasında bence e, yani bırakmayacaktır. Mücadeleyi sergileyecektir deplasmanda. Okan Buruk'un da açıklamalarını dinlediyseniz eğer, yani çok önemli bir karşılaşma olduğunu söyledi o da. Hani mücadele edeceklerini gösterdiler. Full rotasyonlu çıkacaklarını ben düşünmüyorum bu karşılaşmaya. Bir de Türkiye Kupası'nın şöyle bir önemi var. Artık hani e, Türkiye olarak hani milli sıralamamız genel anlamda düştüğü için Avrupa'ya gitme şartlarımız aslında biraz sıkıntılı duruma düştü. Ondan kaynaklı Türkiye Kupası'nı kazanan e, direkt U E F A'ya katılabildiği için bu bilet de, yani U E F A bileti de takımlar için çok önemli. O yüzden hani U E F A'ya, Avrupa'ya katılmak için Türkiye Kupası'ndan takımlar çok önem veriyor. Galatasaray'ın da ben önem vereceğini düşünüyorum şu an ligde birinci olmasına rağmen. Alanyaspor zaten önem verecektir. Bu karşılaşmanın ben sıfır sıfır biteceğini düşünmediğim için, yani karşılaşmada gol çıkacağını düşündüğüm için bir golden sonra da diğer takım da karşılık verecektir. Yani Alanya'da ilk golü bulsa Galatasaray karşılık verecektir. Galatasaray da karşı ilk golü bulsa Alanyaspor'da karşılık verecektir diye düşünüyorum. Bundan kaynaklı ideal tercihim karşılıklı gol var tercihi olacak bu karşılaşmada. Türkiye canlı iddiasında da bir kırk oranı var. İlk yarı gol tercihini de değerlendirebiliriz ufak miktarlarla. Güven tercihimizde maç geneli bir buçuk üst tercih olacak. Ee, bu karşılaşmada bir de şunu da önermek istiyorum. Türkiye canlı iddiasında korner bahisleri açılmamış bu karşılaşmaya. Korner bahislerini yurt dışından takip eden arkadaşlarımız baremlere göre sekiz buçuk, dokuz buçuk üst, yedi buçuk üst, yani o yedi on korner baremlerini çok rahat göreceğimizi düşünüyorum bu karşılaşmada. Hem Alanya tarafından da gelebilir, Galatasaray tarafından zaten ben geleceklerini düşünüyorum. O yüzden hani taraf tercihinden ziyade ortaya şekilde korner tercihlerini bu karşılaşma için değerlendirebiliriz. Aynı fikirdeyseniz bol şanslar diliyorum arkadaşlar. O zaman bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Bir sonraki karşılaşmamız Oud Hever'le Eupen karşılaşması Belçika'dan. Karşılaşmamız yirmi otuzda oynanacak. Belçika'da takip ettiğim bir lig olduğunu zaten neredeyse Belçika'dan her karşılaşma verdiğimde söylüyorum. Genel anlamda takip ettiğim bir lig. Oud Hever'le de e, ligde şu anda dokuzuncu sırada, Eupen'de on dördüncü sırada. Oud Hever'le yirmi karşılaşmada otuz beş gol attığını, otuz bir de gol yediğini görüyoruz. Evinde oynadığı oyuna bakarsak, evinde oynadığı karşılaşmalarda on beş gol attı dokuz karşılaşmada, on dört tane de gol yedi. Daha çok hani deplasmanda daha çok puan toplamış genel anlamda. Eupen tarafı da deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda on karşılaşmada on beş gol atıp yirmi dört gol yemiş. E, kendi aralarında oynadığı karşılaşmalarda son dört karşılaşmanın dördü de iki buçuk üst karşılıklı gol var bitti.
E, son hani sondan dörtten önceki bir karşılaşması da bir bir bitti. Karşılıklı gol var tercihi orada da geldi. Bu karşılaşmada da aslında ben iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Oud-Heverlee zaten atan yiyen takım ve dokuz haftada son oynadığı, ligde oynadığı son dokuz haftada sadece iki galibiyet alabildi Oud-Heverlee. Yani bu karşılaşmaya da galibiyet alma gözüyle çıkacaktır. Oud-Heverlee ama deplasmanda olmasına rağmen ben hani kolay bir galibiyet almalarına izin vereceklerini düşünmüyorum. Hatta e, sürpriz, yani iddianın sürpriz olarak gördüğü Eupen e, iki gol da dahi atabilir düşüncesi içindeyim bu karşılaşma için. Hani kolay bir rakip olduğunu düşünmüyorum Eupen tarafının. Eupen e, maçı kopardığı zaman gol ve gol ve goller atabilen bir takım. Yani sıkıntı yaratabilecek bir takım Oud-Heverlee'ye karşı. Oud-Heverlee de e, su, yani karşılaşmanın sonuna kadar bence maçı bırakmayıp kopmayacaktır diye düşünüyorum. Bundan kaynaklı iki takım da birbirine gol atabileceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var tercihini değerlendirmenizi öneriyorum. İdeal tercihim olarak. E, maç geneli iki buçuk üst de bu karşılaşma için aslında ideal tercih gözüyle bakılabilir. Ama ben karşılıklı gol var tercihine biraz daha yakınım. Sürpriz bir bahis değerlendireceğim ben bu karşılaşma için. Az önce de söylediğim gibi oranı da yüksek, ideal bir oranı var. Hatta yani idealden de yüksek, yüksek güzel bir oranı var. Deplasman bir buçuk üst tercihini Türkiye canlı iddiasında iki elli iki oranı var. Sürpriz bir şekilde değerlendireceğim. Siz de aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Bol şanslar diliyorum. O zaman bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Bir sonraki karşılaşmamız yine Belçika'dan Westerlo Racing Genk karşılaşması. Genk zaten ligde şu an yedi puan farkla birinci konumda. on dokuz yirmi karşılaşmada on yedi galibiyeti var. Deplasmanda oynayacak. Deplasmanda da aldığı iki mağlubiyeti de zaten deplasmanda aldığını görüyoruz. Deplasmanda oynadığı dokuz karşılaşmada yedi galibiyet, iki mağlubiyeti var. Ee, bu tarafa Westerlo tarafından bakacak olursak da Westerlo evinde çok güzel performans gösteriyor. on karşılaşmada yirmi dört gol atmayı başarmış. Evinde oynadığı on karşılaşmada yirmi dört gol atmayı başarmış. on dört tane de gol yemiş. Evinde hani gerçekten performansını beğeniyoruz. Ligde de en çok gol atan üçüncü takım Westerlo. Birinci takım zaten Genk. Yani ligde kırk dokuz golü var. Üçüncü olarak da Westerlo otuz dokuz gol attı ligde toplam yirmi karşılaşmada. Westerlo biraz defansif anlamda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Yani evet gol atıyorlar. Ligde de yedinci konumdalar ama defansif anlamdaki sorunlarını lig başından beri çözebilmiş değil. Çok da fazla gol yediler. Toplamda otuz beş tane gol yediler. Ligin en çok gol yiyen takımları arasında en çok gol yiyen beşinci altıncı takım olması lazım. O civarlarda seyrediyor. Westerlo Genk'e karşı gol atabilir mi? Ben atabileceği düşüncesindeyim açıkçası. Westerlo tarafından ben evinde gol atmasını bekliyorum. Genk hani e, ikisi arasında oynanan son lig maçında altı bir deplasmanda kazandı. Çok özür diliyorum. Evinde kazandı Genk altı birlik skorla. Şimdi Westerlo'nun evinde oynayacaklar. Ben açıkçası Westerlo'nun evinde gol atabileceğini düşünüyorum. Genk de hani zaten böyle hani bu karşılaşma için deplasman bir buçuk üst tercihi Çok böyle hani net bahis gibi duruyor aslında bu karşılaşma için. Karşılıklı gol var tercihi de öyle. Karşılıklı gol var tercihinin ben gel-, gelebileceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Westerlo'nun gol atabileceğini düşündüğüm için ve Genk'in de karşılık verebileceğini düşündüğüm için bir kırk beş oranıyla karşılıklı gol var tercihini idealden önereceğim. Deplasman bir buçuk üst tercihi de Genk tarafından bir altmış üç oranı var. Bu karşılaşma için de hani bu tercihin de güzel bir tercih olacağını düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üst tercihi de bir altmış üç oranıyla Türkiye canlı iddiasında bir altmış üç oranıyla değerlendirilebilir düşüncesindeyim. Aynı zamanda bu karşılaşmada ilk yarısından gol gelebilir. Ve hani deplasmandan bir buçuk üst tercihini beklediğim ve Westerlo'dan gol beklediğim için maç geneli iki buçuk üst tercihini de bekliyorum açıkçası. Bu karşılaşma için bu tercihi de değerlendirebilirsiniz. İsterseniz canlıdan, isterseniz maç önü. Ben ideal tercihlerimi ve beklediğim durumları sizlere söyledim. Aynı zamanda maç geneli bir buçuk üst tercihi de eğer bu karşılaşmada oran verirse güven bahsimiz olacak dostlar. Aynı zamanda, e, bu karşılaşma için şunu da söyleyebilirim. Hani karşılaşmanın hızlı başlayacağını, hani çok da yavaş başlayacağını düşünmüyorum. Özellikle Genk tarafının hızlı başlayacağını, Westerlo'nun da kontralardan gol bulabileceğini düşünüyorum. İki tarafta, e, baskı anlamında baskı yaratabilen, özellikle Genk tarafı ciddi baskı kurabilen bir takım. Bu baskıya da Genk, e, Westerlo tarafı kontrataklardan, uzun toplarla defanstan, e, hızlı çıkarak cevap verebilir. O yüzden hani tercihlerimi bu şekilde sundum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz dostlar. O zaman videomuzun son karşılaşmasına geçelim. Son karşılaşmamız West Bromwich Albion Chesterfield karşılaşması. İngiltere F A Kupası karşılaşması olacak. Bu karşılaşmamız da yirmi iki kırk beşte oynanacak. West Brom ve hani Chesterfield önceki karşılaşmasında üç üç berabere kaldılar. Bu, e, önceki karşılaşma berabere kaldığı için tekrar karşılaşması olacak. Chesterfield İngiltere Nasyonel Lig'de, yani İngiltere'nin, e, sıralama olarak beşinci liginde oynayan bir takım. West Bromwich'te Championship'te oynuyor. Chesterfield'a bakacak olursak Chesterfield, e, kendi liginde, yani Nasyonel Lig'de şu an dördüncü konumda, yirmi üç karşılaşmada kırk dokuz gol atmışlar. Yani maç başına ortalama iki golden fazla istatistikleri var. West Bromwich de aslında lige çok kötü başlamıştı. Sonra teknik direktör değişimi oldu. Son on bir karşılaşmada dokuz galibiyetleri var ve bu sayede de ligde altıncı konuma kadar çıktılar. yirmi yedi karşılaşmada da otuz yedi golleri var. Yani bu karşılaşma için bir de, e, Chest, şey, West Bromwich tarafı bu F A Kupası'ndaki karşılaşmalara biraz da aslında biraz değil bayağı rotasyona çıkıyor. Kadrosundaki yedek kadrosunun genç oyuncularını oynatıyor bu karşılaşmalarda, F A Kupası karşılaşmalarında. Chesterfield'da aslında biraz alt ligler takımı olduk, olduğu için bir, bir tık da küçük gördükleri için bu şekilde çıktıklarını düşünüyorum. Ve ben açıkçası Chesterfield'ın gol atabileceğini düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada tek tercih önereceğim. Deplasman sıfır buçuk üst tercihini önereceğim. Onun da Türkiye canlı iddiasında bir elli oranı var. Ben Chesterfield'ın e, oyuncularının ve takım olarak kendisinin F A Kupası'nda kendilerini göstermeleri, yani göstereceklerini düşünüyorum. Kendilerini göstermek istedikleri için hem oyuncu anlamında hem de takım anlamında işte bundan kaynaklı gol atabileceklerini düşünüyorum. Yenilseler bile.
Yani gol atmak isteyeceklerdir ve mücadeleye devam edeceklerdir. Bundan kaynaklı deplasman sıfır buçuk üst tercihini e, ideal olarak önereceğim. Oran arttırmak isteyen arkadaşlarım varsa bir altmış altı oranıyla karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirler. Aynı zamanda yine Türkiye'de canlıya açık olmadığı için yurt dışından takip eden arkadaşlarıma bu karşılaşma için korner tercihlerini önereceğim. yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk üst kornere kadar ben gelebileceğini düşünüyorum. Yurt dışından takip eden arkadaşlarım da bu karşılaşma için korner tercihlerini değerlendirebilirler. Toplamda dört karşılaşma sundum arkadaşlar sizlere. Tüm karşılaşmalarda bahis tercihlerini önerdim. Aynı fikirdeyseniz hepinize bol şanslar diliyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel analizler çıktığını da düşünüyorum. Biraz evet bülten kısıtlı ama elimden geldiğince en doğru bahis tercihlerini sizlere sunmaya çalıştım. Özellikle hani korner bahisleri söylediğim korner bahisleri için hani, e, iyi bir analiz gerekiyor. Ama aynı zamanda canlıdan eğer karşılaşmayı izleyebiliyorsanız veya canlıdan takip edebiliyorsanız korner tercihlerini lütfen canlıdan da takip etmeyi unutmayın. Canlıdan da ciddi kazançlar sağlatacaktır sizlere. Ee, aynı zamanda hani Chesterfield karşılaşması için evet deplasman beşinci ligde oynuyor. Eğer hani güven anlamında bir tık güven sıkıntınız olursa o karşılaşmayı değerlendirmeyebilirsiniz. Sonuçta hani aynı fikirde olduğunuz karşılaşmaları değerlendirirseniz sizin için çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu karşılaşma için çok özür diliyorum. Bu video için analizlerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda veya bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın dostlar.